Peygamberimizin iki rekattan fazla nafile namaz kıldığı olmuş mudur? Şayet olmadıysa iki rekattan fazla nafile namazı kılmamızın dayanağı nedir?
Şimdi nafile namazlar ikişer rekattır. Bütün mezheplerde böyledir. Hanefi mezhebinde mesela öğlen namazdan önce dört rekat kılınır ya, o aslında iki artı ikidir. Onu şunun için dört rekat diye düşünürler, derler ki öğlen namazının farzına yakın olduğu için onu öyle kabul ediyoruz derler. Ama onu iki artı iki kabul sayarlar. Mesela Allahu Ekber deyip namaza başladınız. O arada cemaat oluştu. Şu cemaate yetişeyim diyerek yani birinci rekattan namazı bırakıp farza uydu, uydunuz. Hanefiler derler ki sizin kılmanız gereken namaz iki rekattır. Çünkü o ilk Allahu Ekber demek de sizin kendinize görev yaptığınız o iki rekattır. Dört rekat değildir. Dolayısıyla yani Hanefilerde de Şafilerde de nafile namaz iki rekattır. Ama Hanefiler iki, iki artı ikiyi birleştirerek dört yapmışlardır. Şafiler birleştirmemişlerdir. Bu kadar. Yani o birleştirirken de Hanefiler bir içtihat da yapmışlardır. Bir e, rivayete dayanarak değil.